Bilinçaltı teknikleri, bilinçaltı zihne hitap ettiğiniz gelişigüzel yapılan yorumlardır. Bu nedenle genellikle bilinç tarafından fark edilmez. Bilinçaltı şifa seanslarında birçok yöntem kullanılmaktadır. Ama benim en çok tercih ettiğim su ile şifa bulma yöntemidir. Doktor Masaru Emoto'nun yaptığı çalışmalarda suyun yapısının ona gönderdiğiniz niyete bağlı olarak değiştiği kanıtlanmıştır. Bedenimizde büyük ölçüde sudan oluştuğu için niyetlerimizle doldurulmuş su içmenin iyileşme üzerinde gözle görülür bir etkisi olabilir. Aynı şey uyandığımızda veya kendimizi uykuyla uyanıklığın tam ortasında bulduğumuzda da olur. O zaman aniden bazı içgörüler edinebilir veya nedenini hemen anlayamadığımız bir şey ya da birini düşünebiliriz. Kuantum şifa kısaca düşünce ve duygularımızı birçok yaşamdan geçen parçamıza, ölümsüz ruhumuza bağlayarak kendi kendini iyileştirme yeteneğini harekete geçirmektir. Ruhun bilgeliğini kullanarak sağlığımızın anahtarlarını keşfedebiliriz. Ruhumuz kolektif bilincin bir parçasıdır ve hala kaynak olarak adlandırabileceğimiz tek orijinal bilince yakındır. Ruhumuzla içsel bir diyaloğa girerek yalnızca içgörü ve yanıtlar değil, aynı zamanda o kaynaktan gelen enerjiyi de alırız. Bu enerji kendi kendimizi iyileştirme kapasitemizi harekete geçiren soyut kısımdır. Kuantum kelimesi bu görünmez parçayı ifade eder. Kuantum fiziğinden bir atomun ölçülebilir bir kısmı ve ölçülemez bir kısmının enerjiye sahip olduğunu biliyoruz. Bu kuantum özelliği sadece bedenimizdeki atomları tanımlamakta kalmaz, aynı zamanda bizim beden ve enerji olduğumuz gerçeğine de işaret eder. Bizler beden ve ruhuz. Kuantum şifada enerjik kısmı ve bunun farkındalığını fiziksel bedene getirmek için çalışırız. Her insan bu bağlantıya sahiptir. Ancak bu bağlantının zayıflamasının çeşitli nedenleri vardır. Her gün kullandığımız belirli beyin dalgalarını kullanarak yüksek bilincimizle olan bağlantımızı yeniden kurabiliriz. Biz bu yüksek bilince yüksek benlik diyoruz. Bir de hipnoz kavramı var. Peki hipnoz nedir? Beynimiz her gün farklı beyin dalgalarından geçer. Gamma, beta, alfa, teta ve delta dalgaları arasında gider gelir. Hipnozda alfa ve teta dalgalarını kullanırız. Bu alfa ve teta beyin dalgaları rahatladığımız, hayal kurabildiğimiz, uyukladığımız veya meditatif bir durumda olduğumuz beyin dalgalarıdır. Bu durumda sakinleşiriz ve düşüncelerimiz dinlenir. Ruhumuzun bilgeliğine, bilincimize içgörü getirmesi için alan veririz.
Alfa ve teta durumlarında hem bilinçaltına hem de yüksek benlik dediğimiz yüksek bilince erişebiliriz. Bu durumda düşünce kalıplarını değiştirebilir, duyguları dengeleyip işleyebilir ve yeni olumlu düşünce kalıpları ortaya koyabiliriz. Bilinçaltını ruhumuzun hemen algılanamayan, bilincimizin algı aralığında olmayan kısmı olarak da tanımlayabiliriz. Beynimiz tekrarları fark ederek ve kalıpları tanıyarak öğrendiğimiz kalıp eşleştirme yöntemini kullanır. Çoğu zaman orijinal olay unutulur ama örüntü kalır. Orijinal olay daha sonra bilinçaltına taşınır. Yüksek bilincimizi bilincimizin en bilge kısmı olarak da tanımlayabiliriz. Sezgiyle ilişkili olan kısımdır. Neye ihtiyacınız olduğunu belirleyen de bu kısımdır. Biz buna yüksek benlik de diyoruz. Dolayısıyla hipnoz, düşünce kalıplarını ve duyguları dönüştürmek için bilincimizi kullanabileceğimiz alfa ve teta beyin dalgası halleridir. Her insan farkında olmadan her gün hipnotik durumda olur. Gözlerimizi kapattığımız anda beynimiz zaten alfa durumuna geçer. Eğer dikkatimizi yoğunlaştırır ve nefes alışımızı yavaşlatırsak teta dalga durumuna geçeriz. Bu kendiliğinden de gerçekleşir. Örneğin yatağa girdiğimizde gözlerimizi kapatırız ve bedenimiz gevşer. Genellikle her türlü düşünce yüzeye çıkabilir ki insanlar bu düşüncelerin neden yüzeye çıktığını her zaman bilemezler. Aynı şey uyandığımızda ve kendimizi uyku ile uyanıklığın ortasında bulduğumuzda da olur. O zaman aniden bazı içgörüler edinebilir veya nedenini hemen anlayamadığımız bir şey ya da birini düşünebilirsiniz. Bu bilgi teta durumundaki yüksek benliğimizden gelir. Bunu örneğin televizyon izlerken veya araba kullanırken de deneyimleyebiliriz. Bazen rotanın bir kısmını kaçırdığımızı ve daha ileride olduğumuzu hissederiz. Sanki gözlerimiz açıkken, dikkatimiz trafikteyken bir kısmını kaçırmışız gibi görünür. Bu durumda sanki tamamen uyanıkmışız ve yine de teta halindeymişiz gibi görünür. Belli bir anlamda çifte bilinç söz konusu olabilir. Bilincinizin bir kısmı tamamen uyanık ve mevcutken diğer kısım hayal kuruyor gibi görünebilir. Hipnozda insanlar düzenli olarak bu çifte bilinci deneyimler. Bilincin bir kısmı deneyimin içindeyken diğer kısmı hala gözlem yapar ve deneyimde neler olduğunu eleştirel bir şekilde analiz edebilir. Konuşmamızın bu zamana kadar olan kısmında yüksek benliğe birkaç kez değindik. Peki nedir bu yüksek benlik? Yüksek benlik yüksek bilinçtir. Ruhani bir bakış açısıyla beden olmadığımızı, bedende enkarne olan bir ruh olduğumuzu varsayarız. Ruhumuz sonsuz bir bilinçtir ve pek çok yaşam boyunca enkarne olabilir. Bu dünyada olabileceği gibi başka gezegenlerde de olabilir. Bir ruh enkarne olduğunda o sonsuz büyüklükteki ruhun bir parçası enkarne olur.
Ruh beyni olan bir insan bedenine enkarne olur. Bu beyni sol ve sağ yarımküre olarak ikiye ayırabiliriz. Sol yarımküre, beynin mantıksal düşünme ve analizle ilişkili kısmı ve anlama isteğidir. Beynin sağ yarısı yaratıcılığımız, sezgilerimiz ve anılarımızla daha bağlantılı olan kısımdır. Resimlerimizi ve imgelerimizi içeren kısımdır. Bu yaşamın anıları burada saklanır. Dolayısıyla sağ yarımküre büyük ruhumuza, sonsuz ruhumuza giden köprüdür. Bazıları buna ruh der. Sağ yarımküre aynı zamanda yüksek benliğimizle olan bağlantımızdır. Bu parçamız tüm yaşamları gözden geçirir ve genel bir bakışa sahiptir. Hipnoz yüksek benlikle temas kurmanın bir yolu olabilir. Ancak bunu yapmanın çeşitli yolları vardır. Özünde yüksek benlikle temas kurmayı amaçlarız. Yüksek benlik her zaman oradadır. Çünkü biz onun parçasıyız. Yüksek benlikten gelen mesajları her zaman duymasak da o bizim niyetlerimizi yakalar ve neye ihtiyacımız olduğunu bilir. Yüksek benlik en yüksek hayrımızı gözetlemeyi amaçlar. Onunla iletişim kurduğumuzda her zaman yardımcı, yapıcı, saygılı ve sevgi dolu yanıtlarla tanınabilir. Bu anlamda sevmek şu demek değildir, her zaman tatlıdır. Çünkü dürüst olmak aynı zamanda yüzleştirici olabilir. Kuantum şifada hipnozu kullanabiliriz. Ancak hipnoz işin esas kısmı değildir. Önemli olan büyük ruhumuzla, yüksek benliğimizle bağlantı kurmamızdır. Kuantum şifada hipnoz, yüksek benlikten veya rehberlerimizden gelen mesajları yönlendirmek için bir araçtır. Ancak hipnotik durum olmasa bile yüksek benlik niyetimizi duyacak ve bilincimize içgörüler getirmek için çalışmaya başlayacaktır. Bir kuantum şifa sürecinde geçmiş yaşamlara ve geleceğe yolculuk yapmaya odaklanılabileceği gibi ruh grubuna veya şifa tapınağına ulaşmak için de kullanılabilir. Giderek daha fazla sayıda insan artık geçmiş yaşamlarını görmüyor çünkü bunların bir önemi kalmadı. Kuantum şifanın herhangi bir biçiminde önemli olan kim olduğumuzu hatırlamamızdır. Bu sadece bu yaşamda geliştirdiğimiz kişilik demek değildir. Bizler büyük ruh ve sonsuz bilinciz. Bunu fark ettiğimizde yaşamdaki pek çok engelin aslında bizi büyük ruhumuzun ışıltılı ışığının farkına vardırmak için yaratıldığını anlayacağız. Bir süreç için bir yapı sağlamak amacıyla geçmişe, belirli bir deneyime, geleceğe, şifa tapınağına ya da grup ruhu içinde bulunduğumuz aradaki durum yaşamlarına odaklanabiliriz. Bazıları rahatlayabilecekleri konusunda kararsızdır. Bir başkası yüksek benlikle temas kurup kuramayacağı konusunda güvensiz hissedebilir. Bilinçaltı teknikleri kullanarak rahatlama ve güven zihniyetine ulaşmanıza yardımcı olursunuz. Bilinçaltı teknikleri, bilinçaltı zihne hitap ettiğiniz, gelişigüzel yapılan yorumlardır. Bu nedenle genellikle bilinç tarafından fark edilmez. Bilinçaltı şifa seanslarında birçok yöntem kullanılmaktadır. Ama benim en çok tercih ettiğim su ile şifa bulma yöntemidir.
Ben bunu sık sık kullanarak su ile yapmayı tercih ediyorum. Suyun bilincimiz üzerinde büyük bir etkisi vardır. Doktor Masaru Emoto'nun yaptığı çalışmalarda suyun yapısının ona gönderdiğiniz niyete bağlı olarak değiştiği kanıtlanmıştır. Bedenimizde büyük ölçüde sudan oluştuğu için niyetlerimizle doldurulmuş su içmenin iyileşme üzerinde gözle görülür bir etkisi olabilir. Su niyeti ritüelini kullandığında seanslarımda büyük başarı elde ettiğimi fark ettim. Bunun uygulaması şu şekildedir. Bu tekniğimizi iki su bardağı ile uyguluyoruz. Öncelikle her iki bardağı da su ile dolduruyoruz. Daha sonra ellerimizi bardağın etrafında ya da tam üzerinde tutuyor ve daha önceden belirlediğimiz niyetimizi suya söylüyoruz. Niyetimizin olumlu olmasına dikkat ediyoruz. Daha sonra ışığın ellerimizden suya doğru aktığını imgeliyoruz. İmgeleme sürecini de tamamladıktan sonra her iki bardaktaki suyu da içiyoruz. Artık dileğinizin gerçekleşmesini bekleyebilirsiniz. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğene basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı, diğer videolarımızdan haberdar olmak ve kanalımıza destek olmak için abone olup bildirimlerinizi aktif hale getirmeyi unutmayınız. Aklın gücü sizinle olsun.